Çünkü sen akrabayı gözetirsin, sen açıkta aç olanlara el uzatırsın, sen kimsesizlerin yardımına koşarsın, kimsesizlerin kimsesi olursun ve sen en zor günlerde, en zor anlarda, en zor demlerde sıkıntıya düşenlerin yanında olursun. Sen bu yüksek değerleri temsil eden bir kişi olduğuna göre Allah seni asla yalnız bırakmaz diyerek sevgili eşini teselli eden Hatice ve o Hatice ki sadakatin timsali Hatice'nin bir arkadaşını yıllar sonra sevgili Peygamberimiz Medine'de gördüğü zaman kendini paralıyor. Hazreti Ayşe validemiz taaccüp ediyor ve soruyor. Diyor ki hiç kimseye bu kadar davranmıyorsunuz, böyle davranmıyorsunuz. Neden bu kadına bu kadar özel ilgi gösterdiniz diye soruyor. Ve o zaman iki cihan serveri şöyle buyuruyor. Ya ey Ayşe, unutma, dostluğa sadakat imandandır. Hatice öyle bir dost ki onun dostuna karşı ilgi ve şefkat göstermek dahi bir iman tecellisidir. Ya Fatıma, nezahatin, nezaketin, kanaatin timsali. Ya Ali, aklın, ilmin ve cesaretin sembolü. Ya Hasan, uzlaşmanın, haklıyken feragatta bulunmanın temsili. Ve Hüseyin, Hüseyin vefanın, hak için mücadelenin ve tabi şehadetin temsili, timsali. Onun için Yunus'umuz öyle diyor. Şehitlerin serçeşmesi, evliyanın bağrı başı, Fatma ana gözü yaşı Hasan ile Hüseyin'dir. Hazreti Ali babaları, Muhammed'dir dedeleri, arşın iki küpeleri Hasan ile Hüseyin'dir. Değerli dostlar, Kutadgu Bilig'de Öktülmüş'ün, aklı temsil eden Öktülmüş'ün, zühd ve takvayı temsil eden Otkurmuş'a tavsiyesini hatırlayarak sözlerime son vermek istiyorum. Diyor ki Öktülmüş, peygamber nesline hürmet edersen devlet ve saadete kavuşursun. Onları çok ama çok sev. Onlara iyi bak ve yardımda bulun. Onlar Ehl-i beyttir. Peygamberin uğrudur. Ey kardeş, sen de onları sevgili peygamber hakkı için sev. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi arz ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Beyefendi, hep gitmeden bu gecenin anısına size bir şilt sunmak istiyoruz. Şilti vermek üzere Rauf Tav Beyefendi'yi davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Barakallahu fikum. Cezakumullahu kullu hayır. Var olun, sağ olun.
Ehl-i Beyt'ten söz edecek olan ve okyanus ötesinden gecemize katılan konuğumuzu çağırmadan önce bu gece için hazırlanan kitapta da bulacağınız Kenan Rifai'nin Hanedana Ehl-i Beyt adlı şiirini paylaşalım. Aramızda olan gençleri de düşünerek her beytin ardından günümüz diliyle tekrarlayacağım. Kusur olursa bendendir. Böyle bir gecede affınıza sığınırım. Canı candır Hazreti Ahmet Muhammed Mustafa. Tende hem ruhi revanımdır Ali'yül Murteza. Canımın canıdır Hazreti Ahmet Muhammed Mustafa. Hem de tende canlı ruhumdur Ali'yül Murteza. Kur'e-i Aynı Muhammed Şah Hasan İbni Ali, hem Hüseyin'i Müçteba Şah-ı Şehid-i Kerbela. Muhammed'in gözünün nuru Ali'nin oğlu Hasan. Hem Kerbela şehitlerinin şahı seçilmiş Hüseyin. Seyyid-ü Süccat Ali Zeynel Aba Bakır Veli. Şafii mahşerdir El Hak Caferi Nuri Hüda. Secde edenlerin efendisidir Hazreti Ali Zeynel Aba ve Hazreti Muhammed Bakır Veli. Hüdanın nuru Cafer, mahşer günü şefaat edendir. Musa-i Kazım erenler cemiğinin misbahıdır. Hak nümadır Hazreti Şahı Ali Hulkur Rıza. Musa-i Kazım Erenler Birliği'nin kandilidir. Hakkı bildiren ve rıza makamının temsilcisi İmam Ali Rıza'dır. Saki Kevser Taki, Misbah-ı Pür Envar Naki, Kıble-i İrfan Hasan el Askeri Bedrü'd-Düca.
Allah'ın manasını sunandır taki. Nur dolu kandildir naki. Karanlık içinde dolunay olansa, irfanın kıblesi Hasan el Askeri'dir. Rehberi dini mübindir, kıbleti hacattır. Hadi hükmü şeriat, Mehdi sahibi liva. İyiyi kötüden ayıran dinin rehberidir, isteklerin kıblesidir. Şeriat hükmünün doğru yolu göstereni, bayrağın sahibi olan Mehdi'dir. 12 imamdan el-Hak şemsi aşk etti tulu. Hep bu aşkın aşık u pervanesi buldu reha. El-Hak 12 imamdan aşkın güneşi doğdu. Hep bu aşkın aşık ve pervanesi kurtuluş buldu. İstemez ihsanını Allah azimüşşan ecr. İstiyor ancak muhabbet Ehl-i Beyt'e kibriya. Allah azimüşşan verdiklerine bedel istemez. Cenab-ı Kibriya ancak Ehl-i Beyt'ine muhabbet ister. Allah'ın emriyle farzdır. Hubbi Ehl-i Beyt hemen. Ehl-i Beytimde dedi Allah, Resulü Müçteba. Her zaman Ehl-i Beyt'i sevmek Allah emriyle farzdır. Allah seçilmişlerin Resulünün manası Ehl-i Beyt'inde dedi. İsrine gitmektir ancak bil muhabbet onlara. Hüccet isterler buna. Kal ile olmaz iddia. İzlerinden gitmek ancak onlara muhabbet iledir. Bu iddia söz ile olmaz. Gösterecek delil isterler. Seyyid Ahmet'ten tecelli etti envarın Ali. Oldu aktaba rifai mukteda bu pişiva. Seyyid Ahmet'ten tecelli etti Ali'nin nuru. Önder, kendisine uyulan kutup oldu Rifai. Can nedir ki? Eyleyim daim fedai Ehl-i Beyt. Etmesin aşk-ı edepten Kenan'ı Allah cüda. Can nedir ki? Her zaman Ehl-i Beyt'e feda edeyim. Yeter ki Allah Kenan'ı aşktan ve edepten ayırmasın.